Her şeyin ama her şeyin gönlünüzce olması. Bir iki bir şey söylemeden de gitmek istemiyorum size. Evliliğinizi başkalarının evlilikleriyle kıyaslamayın. Peri masallarına aldanmayın çünkü gerçek değiller. Öyle bir evlilik hayal ikinizi de üzer. Mükemmeli aramayın. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. Birbirinizin geçmişini sorgulamayın lütfen. Adı üstünde geçmiş. Eşinizin sizin zihninizi okumasını beklemeyin. Maalesef bunu hiç kimse yapamıyor. İstediğiniz ya da istemediğiniz ne varsa açık açık söyleyin birbirinize. Konuşarak her şeyi çözebileceğinize inananlardan Birbirinize yaşam alanı bırakın. Evlendiğiniz diye her şeyi birlikte yapmak zorunda değilsiniz. Çok bilindik bir hikaye vardı. Eskiler bilirler belki. Kirpiler eşlerine dikenlerinin boyu kadar yaklaşırmış. Bilirmiş ki çok yaklaşına dikeni batacak, ve eşinin canı yanacak. Siz de birbirinizin canını yakmamak adına o yaşam alanı lütfen bırakın birbirinize. Bizler kadın ya da erkek fark etmiyor yaşımız kaç olursa olsun. Yalnız yaşadığımız süre içerisinde etrafımıza duvarlar örüyoruz. Kendimizi kötülüklerden, tehlikelerden korumak adına. Şu anki duvarlara olan insan yan yana geldiniz. O duvarları yıkın demiyorum ben size. Siz de bunu birbirinizden istemeyin lütfen. Ama o duvarlara el birliğiyle pencereler açın. Bütün bir hayatı o pencerelerden birlikte izleyin. Belki o pencerelerden birini da bir kaçın önüne çiçekler dikeceksiniz ve birlikte büyüteceksiniz o çiçekleri. Evliliğinizi yaşarken birbirinizin üzerinde hesaplar yapmayın. Hesapsız yaşayın hayatınızı, haritalara bakmadan yol alın. Lütfen ama lütfen birbirinizin sahibi değil, yoldaşı olmaya çalışın. Her şey güzel olacak sözünü vermeyin birbirinize, maalesef ki olmuyor. Ama la, her şey kötü giderse ben yine senin yanındayım sözü, çok daha kıymetli. Bir de çok sevdiğim bir cümle var benim, diyor ki, ses yankısını duymazsa kaybolur gider ya insan da öyle. Kulak verin birbirinizin söylediklerini lütfen. Ne demek istediğini anlamaya çalışarak dinleyin birbirinizi ki birbirinizin yankısı olun kaybolup gitmeyin olur mu? İyi günde kötü günde hastalıkta sağlıkta hep birlikte yol almanız adına aile cüzdanını ben her ikinize birlikte teslim etmek istiyorum. Çünkü yolu birlikte yürüyeceksiniz. Mutluluğunuz daim olsun. Buyurun. Evet, beraber.